Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Barcelona ile maç yapacağız. Daha önceden Real Madrid ile maç yapmıştık. 3-0 yenmiştim. Çok kolaydı benim için maç. Kadroyu bozmak istemiyorum. Yine aynı oyuncular olsun. Cristiano, Dembele, Vardy atakta olacak. Şimdi arkadaşlar, defans Barcelona'nın 80, Real Madrid'in 82 idi. Ama bilmiyorum. Barcelona'ya çok gol atamıyorum ben. Barcelona'nın orta sahası bile daha güçlü diyebiliyorum. Oynayalım bakalım ne olacak. Hangi takım daha güçlüymüş göreceğiz. Açalım sesi biraz. Böyle. Başlasın maç. Jamie Vardy bak. Buradan alıp götürmüştüm. Aynı taktiği yapacağım ama bak, Umut'i bırakmıyor işte. Bende de var. Çok sinirliyim o Umut'e. Oynatmayacağım. Bakın gördüğünüz gibi. Neymar. Neymar'da düşüş var ama yalnız. Bu yıl. Onun için geçerli değil bu ama gerçek. Diyorum ben. Messi. Messi sarışın var. Barcelona'nın atı daha iyi yapıyor. Penaltı. Suarez. Suarez'i kurtardım. Tut kale helal. Alkışlıyor tabi tribünler beni alkışlıyor. At abim şuraya, vurma ya. Ben vurma dedim. Alamadık. Neymar. Kimden çıktı? Neymar'dan. Gördüğünüz gibi Barcelona'nın defansının overall'ının 80 olmasına rağmen rahat gidemiyorum yani. Sonunda bir tane gol attım 23. dakikada. Ben video çekerken daha erken gol atıyor. Allah Allah. Alalım. Aldık. Ha yalnız ben Vardy yeni aldım. Önceden Gomez vardı, bir de Gomez bu kadar hızlı koşmuyordu. Ben o yüzden de atmış olabilirim. Gol. Emre Mor var. Keşke öyle değişiklik yapılsaydı alırdım ama. Ama maalesef yapılmıyor. Hadi Dembele.
Yap ortayı. Vur Vardy. Ya. Ter Stegen de çok iyi kaleci yalnız. Ter Stegen dikti topu. Suarez vuramadı. Umutlu dedim ben. Adam iyi stoper. Gerçekte bilmiyorum ama burada iyi. Jamie Vardy hareket güzel yapmıyor ama çok hızlı koşuyor. Rakitic. Sergio Busquets. Neymar. Ve ilk yarı yine gol kapatmadan bitirdim bu Umut'i. Ve maç başladı. Pique. Hadi. Hadi. Gidelim kaleye kadar. Bence gidelim ve gol. Gol ve direkten. Bu da çok güzel bir gol. Gittim buradan. Şuta basmıyorum ben yalnız. Elimle kaydırarak atıyorum golleri, öyle daha güzel oluyor. Yani gol olma ihtimali daha yüksek öyle. Bir de normal şuta basarak deniyorum. Yani biliyorum da size göstermek için. Şimdi basacağım şuta. Gidiyorum. Şut gördüğünüz gibi. Elimi sürükleseydim şunun gibi işaret çıkardı. Şimdi yine sürükledim, olmadı. Ama az önce sadece şuta bastım ve yine de gol olmadı. Demiştim yani öyle daha az gol oluyor. Pique. Busquets. Rakitic. Gidemiyor ya bunlar. Aa, gol mü yapacak? Messi hayır. Hayır. Neymar. Efsane gol attılar. Messi'ye bak abi işte yok. Bakın Messi ve savaş hareketi. Yalnız çok güzel atmış ya. Neyse biz devam edelim. Biz kendi oyunumuza bakalım. Bu arada yorum yapmayı unutmayın. Çok az yorum yapıyorsunuz. İzleyenler için diyorum ya. Biraz da kılıç için gitsin hiç.
Abi gole gidiyor, hayır. Hı. Aldım. Vardy. Bakalım uzaktan gol atabileceğim mi? Çok sert, çok sert. Aa, Cristiano'yla atıyorum. Uzaktan gol. Yani uzaktan gol atma videosu da çekebilirim. Koyarım sonra YouTube'a, izlersiniz. Hayır. Aldık be. Böyle mi Cristiano? Abi ne yapıyor ya? Şu maç bitmeden bir uzaktan bir gol atayım da. Ya da ekstradan da çekerim ben. Cristiano nasıl uzaktan şut çeker. Merak eden varsa görür. Bence alacaksınız. Gol oluyor, gol oluyor. Cristiano'yu alabilirsin. Oo, Messi vurmadı orada. Oha, vurmadı. Oyuncu alacaksınız. Ronaldo'yu alın. Hem uzaktan çok iyi şut çekiyor. Birebirlerde zaten çok etkili. Gökkuşağı hareketi yapıyor. Onu da merak edenler var. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.